Son dönemde tercih ettiği sahne kostümleri ve seslendirdiği şarkıların cesur klipleriyle gündeme gelen Aleyna Tilki'nin filmlere taş çıkartacak aşk hikayesi ortaya çıktı. Tilki, verdiği bir röportajda aşk hayatıyla ilgili bir itirafta bulundu ve aşk yaşadığı kişinin cep telefonu bile kullanmadığını söyledi. Posta Gazetesi yazarı Suna Akyıldız, Aleyna Tilki'nin anlattığı aşkını yazdı. Küçük yaşta katıldığı bir şarkı yarışmasında adını duyuran, kendine özgü sesiyle bir anda şöhreti yakalayan Aleyna Tilki ismini milyonlarca kişiye duyurdu. Sosyal medya sayfasından yaptığı paylaşımlarla sık sık gündeme gelen Aleyna Tilki, geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda özel hayatıyla ilgili bir anısını basın mensuplarıyla paylaştı. Aleyna Tilki'nin bu röportajını kaleme alan Suna Akyıldız, bugünkü köşesinde şu ifadelere yer verdi: Aleyna Tilki önceki gün verdiği röportajda Amerika'da kaldığı dönemde evsiz biriyle aşk yaşadığını söylemiş. Hatta onun cep telefonu olmadığı için iletişim sorunu çıkmış, evsiz olan şahıs Aleyna'nın renkli hayatına uyum sağlayamayacağını söyleyip ilişkiyi bitirmiş. Nedense bu hikaye bana yıllar önce çekilen başrollerini Whitney Houston ve Kevin Costner'ın oynadığı Bodyguard filmini hatırlattı. Orada Kevin Costner özel korumaydı. Bu renkli hayatın içinde olmak istemedi, görevini Aleyna'nın hikayesini dinleyince iyi bir senaristin elinden çıkarsa neden olmasın diye düşünmedim değil. Böyle bir kurgudan güzel bir hikaye çıkabilir. Ama iletişim konusunu filmde nasıl çözerler, ateşle mi haberleşirler onu da senarist bilir. Tırnak işareti.